Şu zil saat başı çalmasa şaşarım zaten.
Merhaba Firuze.
Hoş geldiniz Betüş Hanım. Bir şeyiniz yok ya.
Yok gibi, var gibi. Aa! Hay Allah Firuze, sana söylemeyi unuttum. Bak her şeyi hazırlamışsın. Biz akşam Suzan Hanımlara iftara davetliyiz.
E, ziyanı yok, yemekleri dolaba kaldırırım, yarın yersiniz.
Ha yok yok, dolaba kaldırma. Belki de çocuklar bizle gelmek istemezler, onlar yerler.
E, siz bilirsiniz.
Ee, sahi çocuklar neredeler?
Betüş Hanım bugün evde gene kıyametler koptu.
Aa!
Cem'le Ceren didişmişler yine. Ama ben size bir şey söylemeyeyim, onlar kendi anlatsın.
Ay ne oldu gene bunlara anlamıyorum ki. Yani bu çocuklar büyüdükçe sorunları artıyor Firuze. Önce hangisiyle konuşayım dersin?
Bence Ceren'le konuşun. Bu defa o haklı gibi çünkü en kızgını oydu. Hmm. Ben yavaş yavaş çıkabilir miyim?
Aa tabii ki de çık. Hayatım bak trafik çok sıkışık. Hadi git bir an önce iftara yetiş.
Sağ ol.
Allah orucunu kabul etsin.
Cümlemizinkini.
Eğer abim Kerem'e minicik bir şey yapsın, yemin ederim ben de Tuğçe'nin saçını başını yolarım. Bir daha da abimle konuşmam. Merak etme, ben de sana yardım ederim. Nasıl olsa yarın bize Tuğçe gelecek.
Girebilir miyim?
Gir.
Ee, ne haber Ceren?
Kötüyüm.
Firuze ablan biraz bahsetti. Konuşmak ister misin?
Ah, iyi akşamlar Sadık Bey.
Aa, iyi akşamlar, gidiyor musun?
Aha.
E, yemeği hazırladın değil mi? Bak top patlamak üzere, karnım çok aç.
Hazırladım ama siz Suzan Hanımlara iftara davetliymişsiniz.
Ha öyle mi?
Hı hı.
E, Betüş nerede peki?
Ceren'in yanında biraz konuşuyorlar.
Bana bak, kötü bir şey olmadı değil mi?
Her zamanki gibi kardeş kavgası ama bu seferki biraz daha vahim galiba.
E, peki e, yani şimdi Cem'le Ceren mi yoksa Çilek'le Ceren mi yoksa Cem'le Çilek mi kavga ettiler?
Tabii ki Cem'le Ceren kavga ettiler. Herkes önce Ceren'le konuştu. Bence siz önce Cem'le konuşun.
Öyle mi? Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Bazen bu evde kendimi hakem gibi hissediyorum.
Şunun haline bak, ortalığı yıkıyor Azman. Babam da nereden aldı bu kum torbasını? Tam da zamanında yani. Sence abim Kerem'e gerçekten bir şey yapar mı? Hele bir yapsın, sana kalmaz. Ben ona gösteririm gününü. Bu ne bu? Öyle işte. Bana inat olsun diye yapıyor. Duyuyor musun? Boğasın sen, boğa, boğa! Şimdi susar, üzülme. Abimin sesi mi bu? Niye bağırıyor? Bilmem.
Ver canım.
Koş Çilek koş koş.
Aa.
Ç- çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Abimin odasına.
Ay hala kavga mı ediyorsunuz?
Hayır bağırıyor, ona bakma ya.
İmdat! Bakın.
Hadi biz de gidelim.
Aa Cem geldik oğlum, dur.
Cem! Oğlum bu ne hal? Aa, çocuğum bu ne hal?
Kum torbası patladı.
Aa, olur mu öyle şey? Alırken bize hiç patlamaz demişlerdi.
Ceren bak gülme, kötü olacak.
Oh oh canıma da değsin.
Baba bir şey söyle ya.
Çocuğum lütfen abinle uğraşma, tamam mı?
Sen de bu aralar oğlunu benden çok sevmeye başladın baba. Hep ondan yana davranıyorsun.
Babana haksızlık etme Ceren. Sandığın gibi değil.
Yalan mı? Kerem bize gelecek diye abimle bir olmadılar mı?
Canım babanız bir an için düşünmeden davrandı. Ama artık Ceren'in Kerem'i bize davet etmesinin yanlış bir şey olmadığını düşünüyor.
Ne?
Oğlum bak, hep birlikte konuşursak bizi daha iyi anlayacaksın ha?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.